Merhaba, ben Gülsüm Berber. Ee, yeni bir iş yeri açtım, Selefkos Butik adında. Ee, bu ismi kullanmamın sebebi tarihe atıfta bulunmaktı. Ee, Silifke'yi ilk kuran Selefkos Nikador'un e, adını kullanmak istedim. Ee, iş yerim bay bayan giyim üzerine. Ee, hem kendi ekonomim için hem de Silifke'nin e, biraz daha kalkın, kalkınması için böyle bir e, girişimde bulunmak istedim. Ee, bu iş yerinde e, daha çok marka ve e, kalite e, fikri vardı bende. Hem Silifkeliler kazansın hem de ben kazanayım istiyorum. Ürünlerimiz hem kalitelidir hem de cebe uygun e, fiyatlıdır. E, ve ayrıca bir projem var. Şu an e, size onu tanıtmak istiyorum. Biz e, Silifke ağzını, Silifke'mizin güzel, zengin kültürünü geleceğe taşımak, günümüze taşımak, daha fazla e, tanıtmak istiyoruz. E, ve e, bunun bir amacımız da Silifke'ye gelen kişilerin e, hediyelik ihtiyacını gidermekti bu proje için. E, ben size şu şekilde tanıtayım. Kupalarımız var. Mesela e, Silifke ağzında kullanılan sözcüklerden bir tanesi hangırda, enderde olarak biz anlamlarında yazdık. Ya da işte çay dıkayım mı gibi e, Silifke'nin öz kültürüne ait Silifke ağzında kullanılan kelimeler, cümleler e, kullanmayı seçtik. Çantalarımız da var ayrıca. Silifke'nin yoğurdu, ah seni kimler doğurdu, heye gibi, e, Zülüfke hatırası gibi e, çantalar bastırdık. Böyle bir proje gerçekleştirdik. E, sizleri de bekliyoruz. Çok teşekkür ediyorum.